Diyarbakır diyarımdır, benim öteki yarımdır. Diyarbakır diyarımdır, benim öteki yarımdır. Sevdiklerim var içimde, diyar benim diyarımdır. Sevdiklerim var içimde, diyar benim diyarımdır. Lokirbe ah lokirbe kalk gidak Diyarbakır'ım. Diyarbakır malamına üzülme hade Bekir'im. Lokirbe ah lokirbe kalk gidak Diyarbakır'ım. Diyarbakır malamına üzülme hade Bekir'im. Ben ölürsem mezarımı Diyarbakır'a kazsınlar.
Ben ölürsem mezarımı Diyarbakır'a kazsınlar.
Ali Paşa mahallesinde benim adımı ansınlar.
Ali Paşa mahallesinde
benim adımı
ansınlar.
Kirve ah kirve kalk gidelim Diyarbakır'a. Diyarbakır malamına üzülme hade Bekir'e. Lokirbe ah lokirbe kalk gidelim Diyarbakır'a. Diyarbakır malamına üzülme hade Bekir'e. Eyvallah.